Teyze Yeğen Gezegen kanalından herkese selamlar, sevgiler. Ben Ebru Demir.
Ben Alperen Genç.
Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Biz bugün Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan Ormanya isimli hayvanat bahçesindeyiz. Ee, ve e, hayvanat bahçesinde e, minik dostlarımız, aynı gezegeni paylaştığımız dostlarımızı ziyarete geldik. E, bunu da bir video ile taçlandırıp sizinle paylaşmak istedik. E, videonun sonuna kadar izlerseniz çok mutlu oluruz. Ayrıca bugünü de belirtelim. Bugün beş Şubat iki bin yirmi bir ve hava gerçekten çok güzel burada.
Evet.
E, yani Şubat olmasına rağmen gerçekten güzel bir hava var.
iki üç gündür çok sıcak diyor havalar.
Evet, çok güzel gidiyor havalar. Ee, bu güzel günde biz hayvanat bahçesini gezerek değerlendirmek istedik. Bu anımızı da sizinle paylaşmak istedik. Sonuna kadar izlemenizi e, isteriz. Ee, bizi de desteklediğiniz için, abone olup videolarımızı beğendiğiniz için de çok teşekkür ederiz. Ee, biz o zaman gezmeye başlayalım. Siz de bizi izleyin. Hadi teyzeciğim, gidelim o zaman.
Hadi, hadi teyze gidelim. <laughs> Arkadaşlar geldik ve giriyoruz. Evet arkadaşlar, turnikelerden girdik ve şu an denetim vardı. Şimdi gidiyoruz, gezeceğiz ormanyayı. Evet arkadaşlar, girer girmez bizi böyle bir e, bilgilendirici bir tabela karşıladı. Haritası var. Burada bizim kaldığımız yer burası. Otopark burada. Arabamızı buraya park ettik ve Ormanya'dan gişelerden girdik. Şu an buradayız. Yine e, detaylı bilgi vereceğim gezdikçe. Yine burada bir e, özellik koymuşlar. Karekodu okutarak e, mobil olarak da indirebiliyorsunuz e, cihazınıza. Evet, devam edelim, gezelim. Evet arkadaşlar, e, haritamızın yani girer girmez solumuzda e, kalan botanik yolumuz var. Biz botanik yoldan devam edeceğiz. Bakalım bu yol bizi nereye çıkaracağız. Evet, bu botanik yol altı tahtalarla yapılmış. Ga- gayet e, güzel bir yol. Solda ve sağda ekilmiş çiçekler ve doğanın içinden kuş sesleriyle, kuş cıvıltılarıyla beraber gerçekten benim de çok beğendiğim bir yol oldu. Devam edelim. Sonra bakalım nereye götürüyor bizi. Evet arkadaşlar, botanik yolunun sonuna geldik. Yürüyüşümüz bitti. Çok uzun bir yürüyüş değil zaten, kısa bir yol. Ama gerçekten çok güzel bir yoldu. Şimdi buradan e, çocuk hayvanat bahçesine gideceğiz. Şu anda ilerleyerek sağ, e, sağımızda kalıyor. Tabelalar var yine, Doğa Okulu, Ormanköy gibi. Onlar da sağımıza kalacak. Devam ediyoruz.
Tabelaları yakından gösterelim mi teyzeciğim arkadaşlara?
Tabii teyzeciğim, göster istersen.
Geldiklerinde de görürler ama bir fikir olsun, değil mi?
Evet.
Anlat istersen mi? Heh.
Biz girişte, e, Ormanya'nın girişinde e, üç dört tane yol vardı. Biz sol, solu, e, sol yol seçerek kısadan çocuk hayvanat bahçesine ulaştık. Şimdi bu e, girişi sağımızda kalıyor. E, çıktığımızda botanik yoldan. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, çocuk hayvanat bahçesinin girişinde hemen burada genel kurallar var. Giriş ücretsiz zaten, belediyeye ait. E, Ormanya'nın daha ilk girdiğimiz yerden de ücret almadılar. Burası da ücretsiz. Açılışımız güncel olarak dokuz, kapanış beş ve pazartesi gün, e, pazartesi günleri ziyaretçiye kapalı. Şimdi hemen sağımızda, solumuzda kaldı pardon. Buradan gireceğiz çocuk hayvanat bahçesine. İçeride bir sürü hayvan var. Minik dostlarımızı ziyaret edeceğiz. Yavaştan girelim bakalım. Ben de çok merak ediyorum.
İçeriye girdik ve burada gezi haritası var arkadaşlar. Hangi hayvanların olduğunu ve nerede olduklarını gösteriyorlar. Çok değişik hayvan, hayvanlar var. Bilmediğimiz hayvanlar da var yani. İlk defa duydum. Alpaka var mesela. Ee, Saanen keçisi var. Ee, bir sürü hayvan var. Hepsini sizler için görüntüleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi haritamız bu şekildeydi. Gidiyoruz. İçeri girdik.
Evet, hadi ben heyecanlanıyorum gezmek için.
<laughs> Evet evet. Evet arkadaşlar, burada girişte tabelamız var. Nereden girelim teyzeciğim? Hangi yol seçelim?
İstersen atların olduğu yoldan gidelim, öbür taraftan dönelim.
Hadi o zaman ilk atlara gidiyoruz. Hadi gidelim.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, ilk hayvanımıza karşıladık. Burası e, burada yaban koyunları bizi karşıladı. E, ortalama ömürleri on iki ile on beş ya, e, yıl arasında. Boyları da yüz yüz elli santim arasında. Ana vatanları Güney Asya olmakta. Ve e, kilosu erkeklerde altmış ile yüz kırk beş kilogram olurken dişilerde e, otuz ile kırk doksan e, kilogram.
otuz ile doksan kilogrammış.
Evet.
Değişik.
Teyzeciğim, hayvanları da göster aslında.
Evet, gösterelim.
Bunlar yaban koyunlarının en küçükleriymiş gördüğünüz hayvanlar. Genellikle kayalık ve yağışlı kesimlerde küçük sürüler halinde yaşıyorlar. Görme ve koku, koku alma duyuları oldukça gelişmiş hayvanlardır. Şimdi diğer hayvanlarımızı görmeye gidiyoruz.
Evet, alpaka devesinin yanına geldik teyzeciğim.
Evet teyzem. E, sosyal hayvanlarmış. Çimen, saman, temel yiyecekler, yiyecek, yiyeceklerindenmiş. Dilleri kısa olduğu için çimenleri üst taraflarını ısırıp yerlermiş. Bunlar çok güzel bilgiler. yirmi iki ayrı rengi bulunan alpaka develeri bazı istisnai durumlar dışında doğdukları renkte kalırlarmış. Ortalama ömürleri yirmi yıl olmakta. Kilosu altmış kilogram ve boyu yüz seksen santim. Ana vatanı Güney Amerika'da olmakta.
Güney Amerika'da.
Evet arkadaşlar.
Evet, gerçekten uzun da yaşıyorlar teyzem, yirmi yıl.
Güney Amerika'da ana vatanları. Evet, yirmi yıl.
Evet, harika.
Gerçekten güzel hayvanlar.
Şimdi Saanen keçisinin yanına geldik. Alperen'cim, bunların özellikleri neler? Bize tanıtır mısın teyzem?
Tabii teyzeciğim, dünyanın en ünlü sütçü keçilerinden olan Saanen keçisi oldukça sakin yaratılıştadır. Sürü uyumları çok iyidir. Saanen keçileri zeki karakterli, sağlam yapılı ve direnci, dirençli hayvanlardır. İnsanlara çok düşkün olup sahiplerinden komut çağırmayı almayı severler. Evet, e, ortalama ömrü sekiz on yıl, biraz kısa, kilosu dört beş, e, kırk beş ile elli beş kilogram arası ve boyu seksen doksan santim arasında. Ana vatanı ise İsviçre'de bulunmakta.
İsviçre.
Evet, İsviçre'de.
Bunlar İsviçreli. Evet Alperen'cim, bu bizim hem bir hayvanat bahçesi gezisi oluyor hem de biraz kültür gezisi gibi oluyor. Hayvanları yakından tanıyoruz.
Evet, çok güzel bilgiler veriyoruz.
Hem de arkadaşlara da bu bilgileri paylaşıyoruz. Hani gelip görme fırsatları eminim ki herkesin olacaktır bir gün. Gelemeyen arkadaşlar da bizim videomuzu izleyip biraz faydalanabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi biz kıl keçisinin yanındayız teyzeciğim.
Sıradaki hayvanımız yine bir keçi olmakta. Kıl keçisi Anadolu'da, Anadolu'nun her türlü iklim ve arazi koşullarına adapte olmuş, sağlam vücut yapılı, hastalıklara karşı dirençli, sıcak ve soğuğa karşı dayanıklı bir ırktır.
Yürüme yetenekleri iyi olan kıl keçileri meyilli ve kayalık araziye iyi tırmanabilirler arkadaşlar.
Kaç yıl yaşıyorlar teyzem?
Ortalama ömrü on bir ile on üç yıl arası, kırk ile elli kilogram arasında ve boy ve boyları da yüz yirmi ile yüz otuz santim arasında olmakta teyzeciğim.
Kiloları ne kadar? Boyları? Evet.
Ana vatanları bunlar Türkiye'den Ege, Akdeniz, Marmara, Güneydoğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgeleri gibi Türkiye'nin ço-, çeşitli yerlerinde bulunmaktalar.
Evet. Merhaba minik dostumuz. Evet, biz şimdi Ankara Tiftik Keçisi'nin yanındayız.
Evet, sıradaki hayvanımız Ankara tiftik keçisi.
Ankara Tiftik Keçisi'ni anlat bize teyzeciğim.
Tabii Ankara'da Ankara keçisi ana vatanı Orta Asya'dır. Türkler tarafından Anadolu'ya getirilmişlerdir. Yavrusuna yetecek kadar süt üreten Ankara keçisi elde edilen en önemli ürün tiftiktir. Bu özelliğinden dolayı halk arasında tiftik keçisi olarak da bulunur.
Tiftik keçisi de, evet, tiftik keçisi de.
Ankara tiftik keçisi olarak da geçiyor arkadaşlar.
Evet, çok güzel bilgiler bunlar. Gerçekten çok değerli.
Evet.
E, kaç yıl yaşıyorlar?
on ila yirmi yıl arasında.
Kiloları
Ee, erkeklerde otuz üç altmış iki kilogram, e, dişilerde evet arasında yirmi iki ile kırk beş kilogram arasında.
arasında. Kilogram arasında. Boyları ne kadar teyze?
Boyları seksen beş doksan santim oluyor.
Ana vatanlarını söyleyelim, gidelim.
Ankara.
Ankara, devam ediyoruz.
Ankara tiftik keçisi.
Geldik geldik Mısır eşeğinin yanına geldik. Ay çok güzeller teyzem, biliyorsun en güzel gözler kimlerde olur?
Evet. Eşeklerde tabii ki.
Eşeklerde olur. Bakar mısın?
Bizde de eşek vardı teyzeciğim.
Şuradan bile gözüküyor, bakar mısın?
Evet, bizde de bahçede çeşitli hayvanlarımız var. Ama buradaki tabii daha çeşitli olmakta.
Evet.
Size tabii teyzeciğim biraz hemen bilgi vereyim.
Bu güzel bu güzel canların özelliklerini anlat. Hı hı.
Mısır eşeklerinin en temel özellikleri güçlü ve beyaz olmalarıdır. Mısır ve komşu ülkelerde bulunmakta olup dayanıklı olmaları nedeniyle yük taşımada kullanırlar. Mardin'de çöp toplamakla görevli bu eşekler şimdi Ormanya'da emekliliklerini yaşıyorlar.
Oo, harikalar. <laughs> Emeklilikle.
Evet, ortalama e, ömürleri on iki ile on altı yıl arasında, yüz ile yüz elli kilo, kilogram ve boyları da yüz yirmi ile yüz elli santim arasında.
Evet.
Ana vatanı tabii ki Mısır.
Evet.
Mısır eşeklerinin yanından ayrılıyoruz şimdi.
Mısır. Evet. Evet, devam ediyoruz.
Devam edelim sıradaki hayvanımıza.
Lamaların yanına geldik. Lamalar nasıl hayvanlar teyzeciğim?
Güney Amerika'nın evcil hayvanlarıdır teyzeciğim. Açlığa ve susuzluğa develerden daha dayanıklıdırlar. Sürünün lideri erkektir. Kendilerini tehlikede hissettikleri zaman mide içerdiklerini püskü-, püskürten lamalar dışkılamak için genellikle belli bir bölgeyi kullanırlar. Ortalama ömürleri ise on beş ile yirmi yıldır.
Kiloları ne kadar?
yüz yirmi ile yüz elli kilogram arasında, yüz yirmi ile iki yüz santim arasında, gerçekten uzun boy.
Boylarına bahseder misin bize? Ana vatanları neresi?
Tabii ki de Güney Amerika teyzeciğim.
Harika.
Evet arkadaşlar, teyzemin istediği yolu seçerek nihayet atlara ulaştık. Teyzem, atlar senin en sevdiğin hayvanlardan biriydi değil mi?
Evet, ben atları, bütün hayvanları severim ama atları çok severim.
Bütün hayvanları seviyoruz ama atlar çok güzeldir. Evet, bir at bize doğru geliyor.
Oo, merhabalar yakışıklı.
Merhaba.
<laughs>
Teyzeciğim, atları sen bize bilgilendirmesini yapabilir misin?
Evet, tabii ki. Biz şu an Arap atının yanındayız. Arap atlarının yanında. Dayanıklı ve sadık bir at cinsi olan Arap atları özellikle zeki bir at türü olarak bilinmekteler. Oldukça hızlı koşan at cinsi olup hızlarıyla bilinen cinslerin bulunduğu sıcakkanlı atlar grubundalar. Hızlılar teyzeciğim, çok hızlılar.
Ee,
Hatta arkadaş yanlısı da galiba. Bizim yanımıza geldi şu an bir at.
evet, çok da tatlı.
Nasılsın?
Karakter itibariyle çocuklara karşı oldukça uysallar ve çevreleriyle ilişkileri oldukça iyi.
Evet, bayağı iyiler.
Ee, ömürleri de yirmi beş otuz beş yıl arası yaşıyormuş teyzem.
Oo, bayağı bir iyi.
Gerçekten e, çok uzun yaşıyorlar. Kiloları üç yüz kilo ile dört yüz kilo arası. E, boyları yüz kırk yüz elli beş santim. E, ve bak bakalım ana vatanları neresiymiş?
Arap Yarımadası, Arap atı olmalarından da belli.
Evet, evet.
Çok arkadaş yanlısı canlılar.
Biraz, biraz sevelim o zaman.
Evet.
Evet, Wallaby kanguruların yanına geldik. Evet, Wallaby kangurular nasıl hayvanlar? Özellikleri neler? Bize bahseder misin Alperen'cim?
Tabii arkadaşlar.
Bakar mısın zıplaya zıplaya gidiyor.
Evet, çok eşsiz ve mükemmel canlılar teyzeciğim. Ee, Valabilerin zayıf bir görme yetenekleri vardır. Ancak geniş bir görüş alanları da vardır. Ve etrafındakilere herhangi bir hareketi görebilirler. Koku alma duyuları öylesine güçlüdür ki bilim adamları onları bir köpek bir köpek balığının okyanustaki bir, bir damla kan kokusunu alma yeteneğiyle karşılaştırmıştır.
<laughs> Ömürleri ne kadar? on sekiz yıl mı?
Ee, tabii on sekiz yıl, yirmi altı kilogram ve boyları da doksan iki santim.
Hı.
Ana vatanları ise Avustralya'da.
Avustralya.
Evet, çok güzel hayvanlar gerçekten.
Evet, gezimize devam ediyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Tek hörgüçlü devenin yanındayız arkadaşlar.
Evet.
Evet, bu gördüğünüz değerli can tek hörgüçlü deve. Alperen'cim, tek hörgüçlü deveyi burada tanıtım yazılarından biz arkadaşlara bahsediyoruz. Çok faydalı bilgiler bunlar, gerçek bilgiler.
Gerçek
Bir oku bakalım ne diyorlar.
zorlu çöl şartlarına uyum sağlamış olan develer çöllerin koyunları da denilir. Tüyleri gece çölün soğuğundan, gündüz ise sıcağından korumalarını sağlar. Kum fırtınalarında burun deliklerini kapatabilirler. Kabuklu ve sert bitkileri bile rahatlıkla yiyebilen develer ayak tabanları sayesinde kumda rahatça yürürler. Ortalama ömürleri kırk elli yıl ile uzun.
Oo, bayağı. kırk ile elli yıl arası yaşıyorlar arkadaşlar.
Evet. Kilosu üç yüz ile yedi yüz kilogram.
Oo. Yani yaklaşık bir tona yakınlar.
Yarım ton, yarım ton ile bir ton.
Boyları yarım tonla bir ton arası olabiliyorlar yani.
Evet.
yedi yüz kiloya kadar oluyorlar arkadaşlar.
Boyu iki yüz otuz ile iki yüz seksen santim arası.
Ana vatanı Afrika, Arap Yarımadası.
Ana vatanları ise Afrika ve Arap Yarımadası.
Bu bilgiler gerçekten çok değerli bilgiler. Hem senin öğrenmen açısından hem de yaşıtların ve bütün insanların ve çoğumuz bilmiyoruz bu özellikleri, yetişkinler bile.
Evet. Evet.
Ee, çok faydalı bir video oluyor. Evet.
Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi deve kuşlarının yanına geldik. Bunlara önlem olmak açısından, çünkü gagalarını uzatabiliyorlar. Önlem al-, olmak açısından bir çit daha koymuşlar insanlar geçmesin diye. Veya sizi tekrardan bilgilendireyim. Afrika deve kuşları, e, yaşayan en büyük kuş türüymüş. Ve göğüs kemiği ve kasları olmadığı için uçamazlar. E, dişi olanları gri, erkek siyah renkli tüylere sahip.
Evet. Şu anda burada bir tane siyah var teyzeciğim. Hemen göstereyim arkadaşlara. Yani
E, bu arada ben bilgilerine devam edeyim. Ayakları iki parmaklıdır.
ayaklarını gösterelim.
Uzun ve güçlü bacaklarıyla saatte yetmiş kilometre hızla ulaşa-, ulaşabilirler.
Evet.
Gerçekten çok hızlı koşuyorlar.
Ayaklarında iki parmak var gerçekten.
Tehlike durumunda sert tekmelere kendini savunurlar. E, ortalama ömürleri kırk yıl, kilosu doksan ile yüz otuz kilogram, boyu iki yüz ile iki yüz elli sa-, elli santim arası. Ana vatanları Afrika olmakta arkadaşlar.
Evet. Bu bilgiler gerçek bilgiler sizle paylaştığımız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi pony atlarının yanındayız. Ee, Kuzey Avrupa ve İrlanda ve İskoçya başta olmak üzere dünyada yaygın olarak bulunurlar. Çocuk biniciliği için yetiştirirler. Küçük ve sakin ve dayanıklı bir at çeşididir. Ee, ortalama ömürleri yirmi yıl, yüz ile iki yüz kilogram arasında e, kilosu. Boyu ise doksan beş ile yüz kırk beş santim. Ee, ana vatanı dediğim gibi Avrupa ve Amerika. Şimdi arkadaşlar herkesin tanıdığı ama aslında çok bilgi sahibi olmadığı pijama giymiş hayvanların yanındayız.
Zebralar.
Yani zebralar. Topluluklar halinde yaşayan zebralar otçul hayvanlardır. Tüm zebraların çizgileri insanlardaki parmak izi gibi birbirinden farklıdır. Sürü içerisindeki bireyler birbirlerini...
Oo, çok güzel bilgi.
Evet.
Bütün insanların parmak izi gibi hepsinde farklı mı çizgileri?
Evet, çizgileri farklıdır.
Şu an öğreniyorum biliyor musun? Çok güzel bir bilgi.
Ben bunu daha önceden okumuştum teyzeciğim ama evet tabii bilgilerimizi tazelemek açısından ve yeni bilgiler öğrenmek açısından çok faydalı.
Okumuş muydun? Çok güzel bir bilgi. Evet. Evet.
Ee, birbirlerini sürü içerisindeki bireyler birbirlerini yavrular annelerini bu farklı çizgilerden ve kokularından tanıyorlarmış.
Oo.
Yani birbirlerini ayırt ediyor biliyorlarmış.
Yani yaradan yaradan neler yaratıyor teyzem.
Ortalama ömürleri evet teyzeciğim, yani çok ilginç hayvanlar var gerçekten.
Gerçekten çok ilginç.
Ortalama e, ömür ömürleri otuz beş yıl, kilosu yüz yetmiş beş ile üç yüz seksen beş kilogram gibi çok yüksek bir rakam olmakta ve boyları iki yüz on yedi santim ile iki yüz kırk altı santim. Ana vatanları ise Afrika, Afrika'dır arkadaşlar. Şimdi de oklu kirpilerin yanına geldik arkadaşlar. Ee, birazcık e, bunlardan da bahsedeyim. Gececil olan oklu kirpiler gündüzleri inlerinde ya da fundaklar arasında gizlenerek dinlenirler. İyi yüzücü olup çok su içerler. Tehlike anında oklarını kabartıp kuyruk dikenlerini birbirine çarparak hışırtılı bir ses çıkarırlar. Ortalama ömürleri on beş ile yirmi yıl arasında, kiloları on sekiz ile yirmi iki kilogram, boyları ise elli beş ile altmış santimdir.
Ana vatanları?
Kuzey Afrika'da teyzeciğim. Arkadaşlar şu an tavşanlarının yanına geldik. Biraz uzaklara, bizlere kendilerini göstermiyorlar ama biz yine de bilgi vermeden geçmeyelim istedik. Dünyada geniş bir yayılış gösterirler. Otluk, ormanlık, açık araziler, bataklık çevreleri ve dağlarda yaşarlar. Küçük toprak olukları ve çalıların altına yerleşen tavşanlar çok sayıda yavruları vardır. Ortalama ömürleri altı yedi yıl arasında. Kilosu iki ile iki buçuk kilogramdır. Boyları yirmi ile yirmi beş santimdir. Ana vatanları okyanus hariç her yer.
Memleketleri neresi? Ana vatanları?
Her yerde bulunuyorlar.
Oo.
Sadece evet denizlerde yok.
Bir tek okyanuslarda yok. Çok güzel bilgiler paylaşıyorsun bizimle.
Evet.
Teşekkür ederim yeğenim.
Şimdi sıradaki hayvanları görmeye gidiyoruz teyzeciğim. Hadi. Arkadaşlar şu an rakunların yanındayız. Ama e, camaken e, alan, e, alanındalar. Çünkü biraz tehlikeli hayvanlar olduğu için insanların açısından tehlikeli oluşturmamaları açısından camaken alanındalar. Biraz bahsedeyim. İyi bir yüzücü olan rakunlar yiyeceklerini yıkadıkta, yıkadıktan sonra yemelerini iyi, iyi bilinirler. Rakunun parmakları ince ve uzundur. Dokunma duyusu çok gelişmiştir. Bir ağaç kavuğunda veya kayaların arasındaki ılık bir mağarada bulunurlar. Ortalama ömürleri on beş yirmi yıl, kilosu iki ile on kilogram arasında değişiklik gösterir.
Ana vatanları?
Ee, ana vatanları Kuzey Amerika, boyları ise altmış ile doksan santim arasındadır teyzeciğim.
Şimdi de tavus kuşlarının yanındayız teyzeciğim.
Tavus kuşlarından bize bahseder misin Alperen?
Tabii teyzeciğim. Tavus kuşu Sülün ve Hindi ailesinin en büyük üyesidir. Oyun kuşu olarak da bilinir. Soğuğa karşı oldukça dirençli yapıları sayesinde yeryüzünün birçok yerine götürülmüştür. Kuluçkaya dişi yatsa da tavus kuşlarının yavruları yetiştirilmesinden erkek ve dişi ortaklaşa sorumludur.
Oo, demek ki hayat müşterek diyorlar ve ikisi de yavruların büyümesinde işbirliği yapıyorlar, öyle mi?
Evet teyzeciğim, doğrudur.
Çok güzel. Ortalama ömürleri ne kadar?
sekiz on yıl arasında dört altı kilogram e, e, erkeklerde iki buçuk ile dört kilogram dişilerde olmakta.
Kilolarından bahseder misin? Arasında, iki buçuk dört kilo arasında oluyorlar.
Evet.
Boylarından bahseder misin bize?
Erkeklerde iki yüz on sekiz santim olan dişilerde altmış bir ile doksan bir santim arasındadır.
Bir de ana vatanlarını öğrenelim.
Hindistan ve Seylan ormanlarında bulunurlar teyzeciğim.
Evet, devam ediyoruz.
Devam.
Şimdi arkadaşlar biz e, maymunların e, alanına geldik, kafesine geldik. E, burada şöyle bir detay bilgi var. E, ülkemize yasa dışıyla, yasa dışı yollar ile sokulan vervet maymunlarıymış bunlar. Doğa Koruma ve Milli Parklar ekipleri tarafından ele geçirilmiş. Tekrar doğal ortamlarına salınması mümkün olmayan maymunlar Ormanya Doğal Yaşam Parkı'na teslim edilmiş ve doğal ortamlarına en yakın ortam oluşturularak burada yaşamları sağlan, sağlanıyor. Biz de bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi e, hemen e, maymunları da göstereceğiz size. E, bu değişik bir bilgi geldi bana, hemen paylaşmak istedim. Evet, size bahsettiğimiz velvet maymunları bunlar arkadaşlar. Tekrar doğal ortamlarına e, salınamayacakları için onlara burada bir doğal yaşam alanı oluşturulmuş. Bu şekilde e, yaşam hakları sağlanıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tavuk türü olan beş tavuğun yanındayız. Hemen bahsedeyim ondan da biraz. Beş tavuğu ülkemizde çok fazla görülmeyen bir tavuktur. Yani özel bir tavuk. Aslında tavuktan çok kuşa benzeyen bu hayvan, diğer birçok ülkede sevilerek süs amacıyla beslenen tavuklardan biridir.
Bir tane de beyaz var, bakar mısın teyzeciğim?
Evet teyzeciğim, değişik.
Evet. Sen bize bunların ortalama ömürlerinden bahseder misin?
Tabii on iki yıllasın, on iki yıl bir ile bir buçuk kilogram arasında, bo boyları ise elli ile altmış üç santimdir.
E, kiloları ne kadar? Boyları? Nerelerden gelmişler? Ana vatanları neresi?
Afrika ve Batı ülkelerindedir teyzeciğim.
Teşekkürler. Evet teyzeciğim, şimdi güvercinlerin yanına geldik. Biliyorsun Muammer Deden güvercinleri çok sever ve çoğu e, kesimin, özellikle erkeklerin çok ilgi alanı olan hayvan türleridir.
Evet.
E, güvercinlerin çoğu kişi hakkında, güvercinler hakkında çoğu kişinin bilgisi vardır. Ama sen bize burada kayıtlı olan bilgilerden bir tekrar kısaca bahsedebilir misin?
Evet, kısaca biraz bahsedeyim. Grup olarak uçan kuşlardır. on otuz kuştan oluşan gruplar için uçuş için idealdir. Ürkek yapılı ve ele gelmeyen bir tarzları vardır. Ortalama ömürleri yedi sekiz yıla, yıldır. Kiloları altı yüz ile dokuz yüz gramdır.
Bir kilo bile değiller.
Evet, boyları on yirmi, on ila yirmi beş santimdir.
Ana vatanları.
Orta ve Doğu Asya'dır teyzeciğim.
Evet teyzeciğim, şimdi de Brahma tavuğunun yanın, yanındayız. Hemen arkadaşlarımıza biraz da bunlardan bahsetmek isterim. Paçalı ayakları, küçük ve ibik sakalları, tipik ve sakin görünüşleriyle kendisinden belli eden Brahma tavuğu tipik bir Asya ırkı tavuktur. Büyüme hızı yavaş ve ağır bir ırk olup sakin ve rahat tavırlarıyla dikkat çekerler. Çok kolay eğitilebilirler ve kolay kolay ürkmezler. Arkadaş canlısı bir e, tavuk, tavuk türü gerçekten. Bak yanımıza kadar geldiler hiç de ürkmeden. Şu an bizler için e, görüntülerini veriyorlar.
Evet.
Ortalama ömürleri altı ile yedi yıldır.
Kiloları ne kadar?
dört beş kilogramdır teyzeciğim.
Boylarından bahseder misin?
kırk ile elli santimdir.
Ana vatanları?
İse Hindistan'dır. Evet arkadaşlar, gümüşi sülünün yanındayız, yanındayız şu an. Gümüşi sülünlerde dişler toprak renginde, yetişkinler erkek ise beyaz ve siyah renkte olmaktadır. Evcil ortamlara kolayca alışabilen ve kuluçkaya yatabilen sülünlerdendir. Ortalama ömrü on beş yıldır. Kiloları dört virgül iki kilogram olup boyları yüz yirmi, yüz yirmi beş santimdir.
Ana vatanları?
Güney, Batı Çin, Doğu Burma, Güney Vietnam, Kamboçya, Güneydoğu Tayland, Kuzey Laos ve Hainan Adası gibi birçok yerde bulunurlar. Evet tek arkadaşlar.
Hatuni Sülü'nün yerine gel, yanına geldik.
Evet.
Ee,
Evet, şimdi de bilgilerinden bahsedeyim. Hatuni sülünler en güzel sülün türlerinden biri olan Hatuni sülünlerde sarı, kırmızı, beyaz, lacivert ve yeşil renkler vücudu gösterişli bir şekilde kaplamıştır. Buğday, yulaf, mısır gibi taneli yemler ve yeşillik ile beslenmektedirler. Ortalama ömrü on beş yıl, kilosu bir ile bir buçuk kilogramdır. Boyları yüz, yüz ile yüz yirmi santimdir. Ana vatanı Çin'in güneybatısında, Kuzey Burma, Büyük Britanya'nın bazı kısımlarıdır. Bu da bazı özellikleri gümüşü sülünle aynıdır.
şu an boğa yılanının yanındayız. Yılanların bölümüne geldik. Tabii bütün hayvanları seviyoruz derken e, ben kendi adıma söyleyeyim, yılanları hiç sevmem, korkarım. E, ama yine de Alperen bize şu an boğa yılanının özelliklerini anlatsın.
Evet arkadaşlar, yassı ve üçgen bir kafa yapısına sahiptirler. Dişleri erkeklerden büyük ve daha ağır olurlar. Bazı türler tropik, bazıları çok verimsiz alanda yaşarlar. Ortalama ömürleri on ila on iki yıldır. Kilosu dört yüz elli gramdır. Boyu elli santimden dört metreye kadar ulaş-, ulaşabilmektedir.
Ana vatanları?
İse tropik bölgelerdir teyzeciğim. Yine bir yılan türüyle karşılaştık.
<laughs> Evet, bana bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın derim teyzem.
Evet.
Bir de su içerken yılan bile dokunmaz derler. Öyle biliyorsun, atasözleri var.
Evet.
Biz de bunu su içerken yakaladık. <laughs>
Evet ama bunun herhangi bir bilgisi yok arkadaşlar. O yüzden bilgilendirme yapamayacağız.
E, bence yavru olabilir bu. Boğa yılanının yavrusu olabilir, daha küçük.
Evet. Evet, boğa yılanına benziyor biraz.
E, herhalde yavrusu.
Evet, olabilir teyzeciğim. Evet arkadaşlar, sıradaki hayvanımız Çin kazına geldik. Çin'e özgü yaban e, kazlarından köken alırlar. Uzun boynu ve gagasının üzerindeki çıkıntısıyla diğer kaz türlerinden ayrılır. Bu özelliklerinden dolayı, dolayı Kuğu kızı olarak da adlandırırlar. Nehirler, göller, deltalar, bataklıklar, tundralar, tarımsal alanlar doğal habitatlarını oluşturur. Ortalama ömrü yirmi yıldır. Kilosu iki virgül sekiz kilogram ile üç virgül beş kilogram arasındadır. Boyları seksen bir ile doksan dört santimdir. Ana vatanı Moğolistan, Çin'in kuzeyi ve güneydoğu Rusya'da bulunurlar arkadaşlar.
Bir şey dikkatini çekti mi teyzeciğim? Çok büyük bir gölet yapmışlar bu hayvanlara fakat çok az, üç dört tane var.
Evet. Gerçekten çok güzel. Evet teyzeciğim.
Yani benim o dikkatimi çekti. Acaba ileriki yerde var mıdır? Çünkü gölet birbirine bağlanıyor havuz.
Evet, olabilir.
Bir bakalım mı?
Bir bakalım hadi. Teyzemin dediği gibi hayvanlar az ama gerçekten çok büyük bir göle, gölet yapmışlar onlar için. Özel bir yaşam alanında diyebiliriz.
Arkandan geliyorlar, bakar mısın?
Evet. <laughs> Çok güzel yüzüyorlar değil mi arkadaşlar?
Ama sayıları çok az gerçekten.
Evet.
Bir beş altı tane.
Evet arkadaşlar. Evet, yanımıza kadar geldiler arkadaşlar şu an. Çok güzel bir çekim yaratıyor, yaratıyorlar şu an bizim için. Gerçekten yanımıza kadar geldiler.
Çok güzeller ya.
Çok güzel hayvanlar, evet.
Çok yani gerçekten çok güzeller.
Evet. Evet arkadaşlar, bir göletinin yanındayız şu an, artık yavaş yavaş çıkıyoruz. Çocuk Hayvanat Bahçesi'nin şu an çıkışına çok yakın bir yerdeyiz. Artık göletin sonuna geldik. Soldan girip e, bir yuvarlak çizerek sağdan çıkacağız. E, bütün neredeyse buradaki bütün hayvanları, olmayanları dahi size e, bilgilendirici çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Siz de videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok sevdiğimizi unutmayın. Şimdi biz çıkıyoruz yavaştan. Arkadaşlar biz şimdi hayvanat bahçesinden çıktık. Şimdi eğer gezmek isteyen gelirlerse daha detaylı, sadece çocuk hayvanat bahçesi de sınırlı değil Ormanya. Burada işte e, yeşil parkurumuz var, e, tarım alanı var, sportif motobalıcılık bölgesi gibi şeyler var. Kuş gözleme evi var, gözlem alanı var pardon. Orman köye de gidilebiliyor aynı zamanda. Saklı Göl, Yeşil Göl, yaban yaşam alanına da bu şekilde sağ tarafından gidiliyor. Biz şimdi tekrardan yavaştan çıkışa doğru gidiyoruz. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Sizleri çok seviyoruz.